Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz isteyen Mehmet Ali Susam, İzmir Milletvekili. Buyurun Susam, Sayın Susam. Sayın Susam, keşke siz de olmasaydınız. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, araştırma altyapılarının desteklenmesiyle ilgili kanun tasarısı üzerine Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz aldım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Araştırma altyapıları Türkiye'nin uzun süredir ihmal edilmiş olan Ar-Ge alanında üniversite sanayi işbirliğine oluşturulması ve bu alanda iyi niyetli bir çalışmanın ürünü olarak komisyonlarımıza geldi ve komisyonlarda eksikliklerini de belirterek Ar-Ge konusunda araştırma altyapılarının daha da geliştirilmesi konusundaki bu tasarıya genel çerçevesinde destek verirken eleştirilerimizi, önerilerimizi ve bu çalışmanın yetersizliğiyle birlikte Türkiye'nin bir ihtiyacına cevap verdiğinin altını çizerek bu konudaki görüşlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, öncelikle Sayın Başkanım, arkadaşlar bir sessizliği sağlarlarsa onlarla ilgili olarak da değerlendireceğimiz konuşmaların, yapacağımız değerlendirmelerin onlara da katkısı olacağını düşünüyorum.
Sayın milletvekilleri, lütfen hatibi dinleyelim.
Ar-Ge ve günümüzde Ar-Ge'ye katkı koymak ülkelerin gelişmişlik düzeyinin temel hedeflerinden bir tanesi. Bugün Türkiye'nin kendisine koyduğu kalkınma planlarındaki hedefler, 2023 hedefi ilk 10 içerisine girme. Peki bu hedefe varabilmek için Türkiye'nin koyduğu bu hedefe gitme yolunda nasıl bir ekonomik politika izlemeli ve nasıl bir ekonomik politikayla Türkiye bu noktaya gelebilir? Gelebilir mi? 12 yıllık Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının uyguladığı ekonomik politikayı değerlendirdiğimiz zaman da bunun olamayacağını görmek mümkündür. Hem Bilim Sanayi Teknoloji Bakanlığı hem Kalkınma Bakanlığı'nın hedefleri içerisinde Türkiye'nin orta gelir tuzağını aşması ve Türkiye'nin ihracatıyla, gelişmesiyle dünyadaki 10 büyük ekonomi içerisine girmesiyle ilgili çok güzel tanımlamalar ve hedefler, vizyonlar var. Ama baktığımız nokta itibariyle bunların teorik bir yazılma olmaktan öteye geçmediği açıktır. Bu kürsüden gene bunların doğru işlemediği konusunda eleştirilerim vardı. 2008 Sanayi Bakanlığı bütçe görüşmelerinde. O zaman Ar-Ge'ye ayrılan pay Türkiye'de 7.5 dolayındaydı. Eleştirim şuydu: bu hızla Türkiye Ar-Ge yatırımlarına bu ayırdığı gayri safi milli hasıladan payla ileri teknoloji üreten, katma değeri yüksek, dünyadaki yüksek gelişmiş katma değerli ürün üretme noktasına gelemez demiştim. O dönemin bakanı demişti ki 2009 hedefimiz %1.5, yani binde 15 olacaktır demişti. Ve büyük bir iddiayla da 2013 yılında %3 rakamına ulaşacağını o gün için bu parlamentonun bu mikrofonlarından söylemişti. Şimdi bu kanunu konuşuyoruz. Rakama baktığımızda binde 9'dayız arkadaşlar. Yani Ar-Ge yatırımlarına gayri safi milli hasıladan ayırdığımız pay 3 değil, %3 değil, binde 9 civarında. Demek ki yazmakla, çizmekle, teorik olarak kalkınma hedeflerimizin içerisine Ar-Ge yatırımları için koyacağımız payları yazmakla olmuyor. Bu konuda bütçe ayırmak, bu bütçeleri kullanmak ve bu kullanılan bütçeleri denetleyerek gerçekten ürün geliştirmede, Ar-Ge'de, inovasyonu yakalamada ve yüksek katma değerli ürünler üretmede bir noktaya gelmemiz gerekir. Bu olmadığı çok açık bir gerçeklik. Peki Türkiye'de 12 yıldır uygulanan ekonomik politikada bu dediklerimizi kanıtlayan neler var? Bir kere büyüme olarak 12 yıllık süreç toplam çok partili iktidar dönemlerinin büyüme oranlarının altında. Adalet ve Kalkınma Partisi 12 yılda 4.8 büyüme oranı gerçekleştirmiş. Çok partili dönemin ortalama büyüme oranı ise 5.1 düzeyindedir. Sanayi liginden düşmüşüz. Bakınız, sanayi tabanı erimiş. 1998 yılında gayri safi milli hasılada sanayinin payı %35.5.
Bugün ise gayri safi milli hasılada sanayinin payı %28. Yani 8 puana yakın bir düşüşümüz var. Rekabet ettiğimiz ülkelere baktığımızda hiçbirisinde düşme olmadığı gibi ya istikrarlı bu yerlerini koruyor ya da yükselme içerisindeler. Bunlara Brezilya'yı, Meksika'yı, Hindistan'ı sayabilirsiniz. Bunlar bizim rekabet ettiğimiz ülkeler. Üretimin Türkiye'de niteliği bozuluyor. Ne demek üretimin niteliği bozuluyor? İmalat sanayi içerisinde ithalatın payı giderek artıyor. 2002 yılında Türkiye'de imalat sanayi içerisinde ithalatın payı %27. Pardon, 2002'de 100 dolarlık bir üretim içerisinde 27 dolar payı var ithalatın. 2007'de bu 39 dolara çıkıyor. Bugün ise 43 dolara çıkmış durumda. Yani biz üretimin niteliğinde kendi ürünlerimizi kullanma payını giderek kaybederek daha çok ithalata dayalı bir büyüme modeli yapıyoruz ve bu giderek artan bir noktada kendini gösteriyor. Bunun sonuçları ne oluyor? KOBİ düzeyindeki üreticilerin piyasadan çekilmesi ya da ithalatçı konumuna geçerek ithal ettikleri ürünlere kendi montajıyla ülke pazarında pazarlanması noktasına geliyor. Bu Türkiye'de neyi getiriyor? Cari açığın artmasını getiriyor. Giderek cari açık artıyor. Üreten bir ekonomi yerine ithal eden bir ekonomi noktasına geliyoruz. Peki bu sonuç insanların şahsi tercihi mi? KOBİ'lerin, üretim yapan insanların şahsi tercihi mi? Hayır. Uygulanan ekonomik politikanın dayattığı bir sonuç olarak bu noktaya geliyoruz. Nedir o? Düşük kur yüksek faiz politikası. Yani siz düşük kur yüksek faizle ülkede üretim yapmak yerine düşük kurla ithalat yapmayı tercih ediyorsunuz ve ithalat yapmak üretim yapmaktan ucuz hale geliyor. Enerji maliyetleriniz çok yüksek. OECD ülkeleri içerisinde en çok enerji maliyeti yüksek olan üretim yapısı bize ait. Bunu Ciddi bir üretimin ithalat niteliğinin artmasında faktör olarak görmek durumundayız. Dolaylı vergilerle aynı şekilde üretimin ithalatçı niteliği artıyor ve yasal düzenlemeler, asgari ücret dahil vergiler üzerinden gelen yükler tümüyle üreticinin ithalatçı konumuna geçmesini bir ekonomik politika olarak iktidarın uyguladığı ekonomik politikaların sonucu olarak zorluyor. Aynı şekilde bunun sonucudur ki gayri safi yurt içi hasılada aramalı ithalatının oranı her geçen yıl artmaktadır. Gayri safi yurt içi hasılayı arttırırken aynı zamanda ithal girdilerin oranını da arttırıyoruz. 2002 yılında %10 olan bu oran 2012 yılında %16'ya yükselmiş durumda. Bütün bunların sonucu ne oluyor? Dünya Üretim Ligi'nde Türkiye giderek düşüyor. İlk 15 ülkenin içerisinde artık Türkiye üretim liginde yok. Daha önce ne durumdaymış? 1990 yılında üretim liginde Türkiye 13. sırada. Yani üretim ligi sıralamasında 13. sıradayız. Hedeflerimiz ilk 10'a girmek isteyen ülkenin hedefleri 1990'da 13. sırada olmakla daha yakınmış. Peki 2000 yılında kaçmış? 15. sıradaymış. 2007'de 15. sıradan da aşağı düşmüşüz. Üretim liginden düşmüşüz. Yani o yazdığınız kalkınma planlarındaki hedefler, 2023 hedefleri gerçekleşmesi imkansız hedefler noktasına gelmiş ve Ar-Ge noktası açısından da baktığımızda artık bu hedefler gerçekten Türkiye'nin çok uzağında hedefler noktasına gelmiş durumdadır. Peki ne olmuşuz? Artık üretim liginden düşen, giderek üretimde dışa bağımlılığı artan, cari açığını yükselten ve üretmek yerine ithal etme noktasındaki bir ekonomiyle Orta Doğu'da bir lojistik üst noktasına gelen bir ekonomiyi iktidarınız döneminde bu noktaya getirmişiz. Ve giderek gelinen nokta itibariyle orta gelir tuzağından kurtulamamanın büyük riskiyle karşı karşıyayız. Bu kanunda Yeni bir yapı şudur. Bu kanunla üniversite sanayi işbirliğini sağlayıp üniversitede yapılan çalışmaların, Ar-Ge çalışmalarının ticari hale dönüştürülmesi noktasında bir işbirliği yapmaya çalışıyoruz ve bu işbirliğiyle ilgili olarak ürünlerin ve buluşların bir ticari niteliğe dönüşmesi konusunda sanayiyle işbirliğini gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Ancak burada da gene en önemli eksikliklerimizden bir tanesi Sayın Bakanım, sanayiyi bu kurulların içerisinde temsil noktasına koymuyoruz. Yok burada. Sadece 3 bakanlık var. 3 bakanlıkla bu konular karar alma ve gerçekleştirme noktasında. Yönetim kurulunda da 3 bakanlığın müsteşarı ve gerekli gördüğü alanlardaki uzman kuruluş ve kamu kuruluşlarından temsilci alır noktasındadır. Eğer bir ürünü piyasalaştırmak istiyorsanız, Ar-Ge'de özel sektörün daha çok yer almasını istiyorsanız, yönetim yapılarınızın içerisinde de bunlara yer vermek sadece bakanlıkların çizdiği vizyon politikalarıyla değil, hayatın gerçeğinde ve sanayinin ihtiyaçlarının neler olduğunu bu şekilde bu kurumları içinize almakla mümkündür. Örneğin bu anlamıyla bu kurulda TOBB'un olması lazım. Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin olması lazım. KOBİ temsilcilerinin olması lazım. Örneğin TESK'in olması lazım. Örneğin KOSGEB'in olması lazım. Bu anlamıyla bunların bu kurullar içerisinde önemli bir şekilde kendini hissettirmesine ihtiyaç olduğunun altını çizmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, aynı şekilde bu Ar-Ge'deki yeterli kaynağın ayrılmaması ve Ar-Ge ile ilgili çalışmalarda geldiğimiz düzey açısından durumun ne noktada olduğunu ihracat incelemesi yaptığımızda çok net bir şekilde görme fırsatımız var. Türkiye 150 milyarın üzerinde bir ihracat yapıyor. Peki bu ihracatta birim başına, kilo başına yani bir değerlendirme yaparsak ne kadar para kazanıyor? Dünyada gelişmekte olan ülkeler, gelişmiş ülkeler neler kazanıyor? Bunu bir kıyaslama yaptığımızda Türkiye'nin gerçekten ileri teknolojiyi yakalama noktasında ne kadar zayıf olduğunu görme şansına sahibiz. Türkiye 1 kilo ihracat yaptığında 1.46 dolar para kazanıyor.
Peki Güney Kore ne yapıyor? 3 dolar kazanıyor. Japonya 3,5 dolar, Almanya 4,1 dolar. Demek ki bizim ihracatımız şöyle bir ihracat. Biz yükte ağır, parada hafif, düşük ücretli, Ar-Ge, inovasyon, yenilik, yüksek teknolojiden uzak, Avrupa'nın ve gelişmiş ülkelerin terk ettiği alanlarda ihracat yapıyoruz. Zaten Ar-Ge'de bile verdiğimiz desteklere baktığınız zaman, oranlamayı yaptığınızda otomotiv sektörü ve başka birkaç sektörle büyük oranda Ar-Ge'yi destekleri o alana gidiyor. Yüksek teknolojiye yönelik Ar-Ge desteği kullanan firma sayımız bile çok az, ayrılan pay da o noktada az. Yani ihracatımızın kalitesi düşük, düşük fiyatlı ürünlerle ihracat yapan noktadayız. Bunun neticesi olarak da giderek Türkiye dediğim gibi ciddi sıkıntılar içerisinde. Bunun yanında tabii ki iş gücü niteliğinde de Türkiye çok kötü bir noktada. İş gücü niteliğinde 148 ülke içerisinde 130. sıradayız. Küresel inovasyon sıralamasında 68. sıradayız. Küresel rekabet gücünde 148 ülke arasında 44. sıradayız. Nerede ilk 10 hedefleri, nerede 2023 hedefleri, nerede Ar-Ge'deki hedeflerimiz, nerede bu? Bu iş gücü niteliğiyle bizim gelişmişlik düzeyimizi arttırmak mümkün değildir. Bu niye böyle oluyor? Çünkü eğitim kalitemiz düşük. 7 yıllık ortalama bir eğitim kalitemiz var. 65 ülkenin yarıştığı PISA sınavlarında matematikte 44.yüz, fende 43.yüz, okuma anlamada 42.deyiz, İngilizce pratikte 44. sıradayız. Demek ki eğitim kalitesini yükseltmeden, üniversiteleri özerk, bağımsız, niteliği yüksek bilim adamlarıyla donatmadan, üniversitelerin üzerindeki siyasi iktidarın baskısını YÖK'ün atanmış rektörleri yerine üniversitelerin kendi seçtiği rektörleri, bilim adamlarını üniversitelerin politikalarını tayin etmede etkin noktaya getirmeden bizim bilimsel niteliğimizi ve eğitim niteliğimizi geliştirme şansımız yok. Bu nedenle Kalan sürem içerisinde şunun altını çizmek istiyorum. Bu yasa tasarısı iyi niyetle üniversitelerde yapılan çalışmaları sanayiyle bütünleştirmek ve sanayiyle birlikte ürüne dönüştürüp yüksek katma değerli ürünleri dünya piyasasına satan bir ülke noktasına gelebilmede devletin kamu olarak Ar-Ge'ye desteğini fazlalaştırma konusunda iyi niyetli bir çalışma. Ama ne kaynak olarak ne vizyon olarak bu çalışmaların Türkiye'nin sorununu çözme noktasında uyguladığınız ekonomik politikalar itibariyle mümkün olmadığı açıktır. Hızla bu noktada ülkede uyguladığınız ekonomik politikayı değiştirmelisiniz. Üretimi teşvik eden, KOBİ'leri teşvik eden ve üretimin maliyetlerinde devletin engellerini ortadan kaldıran, üreten insanları baş tacı eden, düşük döviz kuru ve yüksek faiz yerine üretimin teşvik edildiği, üretim yapan insanlara da Ar-Ge teşviklerinin yoğun bir şekilde verildiği bir ekonomik politikayı uygulamaya ihtiyacınız var. Cumhuriyet Halk Partisi bu yasa tasarısında yapılan olumluluklara destek verirken genel olarak hükümetin vizyonunu değiştirmeye, üretimi ön plana alan, üretimin niteliğini arttıran, sanayide insanın iş gücünün niteliğini arttıran bir politikanın uygulamasının gerekli olduğunu bir kez daha bu kanun tasarısıyla söylemek istiyor ve huzurlarınızı saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum.